Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Minecraft'ta 15 Levels of Parkour map'ine ikinci bölümünden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün gerçekten 16.00'da videomu çekiyorum arkadaşlar. Çok geç kaldım. Neden derseniz arkadaşlar, ben videomu çektim de ses ayarları yanlışlıkla bozulmuş arkadaşlar, onu düzelttim. Gerçekten bir daha video çekmem lazım. Ben buraları full yapmıştım arkadaşlar, bakın. Baştan başlayacağız. Level 5'te bitirmiştik biz. Level 5'i bir yapalım artık. Hop. Allah. Bu arada arkadaşlar like patlaması istemiştim. Gerçekten de oldu. 9 kişi bana like attı. En çok like alan videom oldu. Allah arkadaşlar. Bu arada 34 abone de olduk arkadaşlar. Gerçekten geliştik gerçekten. 50 abone olmamış ne denir ona? 50 abone hedef 50 abone arkadaşlar. Ve bu videoya da bir 9 like gelirse gene çok sevinirim. O zaman bayağı bir sevinmiştim. Bu arada arkadaşlar skinimi değiştirdim. Yeni skin Şeref'in arkadaşlar, gerçekten izler, like atarsanız da güzel olur gerçekten. Dur şuraya. Bak şuraya ya. Oradan direkt şuraya zıplasak. Bir saniye. Olmadı. Dediğim olmadı. Demek ki öyle bir şey yapmayacakmışız. Bunu anladık. Hop. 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 Bu arada arkadaşlar hani ben bir kere 15 Levels of Parkour'da Game Mode'da geçtiğim bir bölüm vardı. Yani şöyle zıplanmıyordu. Odunda bir zıplanmıyordu. Arkadaşlar o zıplanıyormuş. Ben yapamıyormuşum gerçekten. Bir kere daha denedim. Oldu. Gerçekten ben yapamıyormuşum. Bu arada arkadaşlar yetiştiremezsem 19.30'a kızmayın da yetişir, merak etmeyin galiba. Uy tamam. Arkadaşlar gerçekten ben çekmiştim işte videomu. O yüzden ben game mode aldım arkadaşlar. Bitirdim leveli ama daha bitti sayılmayacak. Ben bir baştan yapacağım. Hop. Çünkü arkadaşlar sesimi güzel çıkarmamış ve bulanık bir ses çıkarmış. İnşallah bu da öyle olmaz diyorum. Bir saniye. Tam olmaz. Tamam olmaz.
Arkadaşlar gerçekten gitgide büyüyen bir kanalımız var arkadaşlar. Çok teşekkür ederim sizlere. İlk başta beni ve destekleyenlere, abone olanlara daha çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Neden derseniz çünkü onlar arkadaşlar kanalımı sevmiş de gelmiş. Like atanlara da çok teşekkür ederim. Bu videoda bu videoya da bir 9 like falan gelirse arkadaşlar gene çok çok sevinirim. Arkadaşlar like neden like istiyorsunuz diyenler olursa arkadaşlar, like arkadaşlar sadece moral kazandırıyor arkadaşlar. Böyle hemen hemen böyle çekelim diyoruz böyle. Yani like atmayı esirgemeyin. Daha hızlı videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bu bütün kanallarda işi arkadaşlar. Herkes like ister. Neden derseniz Allah. Bana ne abi, bana ne, bana ne. Arkadaşlar ben bu leveli yapamıyorum arkadaşlar. O yüzden Game Mode'da bitirelim burayı. Game Mode'da yaptığım için özür dilerim ama yapamıyorum. Ve nedir? Nedir? Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar yeni intro hazır. Bu arada map'in linkini bu videoya açıklamalar linkine koyarım. Orada link birazdan gelecek dedim ama unutmuşum. Bu videoya koyayım. Ya da arkadaşlar şöyle bir şey yapayım. İstediğiniz seriler varsa söyleyin, yorum olarak atın. Ben de çekmeye çalışayım arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar 2-3 kişi benimle video çekmek istiyor arkadaşlar. Video çekebilir miyim? Çeker miyim arkadaşlar? Çekeriz arkadaşlar. Merak etmeyin yani benimle video çekmek isteyenler çekebilir. Buradan 2-3 kişi var video çekmek isteyen. Onlarla da video çekeceğiz ileride diyeyim. Ve Nether'ı bitirdik. 8. Wool. Bak bu çok tatlı burası. Bu bölüm çok tatlı. Çok güzel böyle. İnsanın içini açıyor. Ve zıpladık. Ana zıplayamadım. Senin parkurun biraz iyileşmiş diyenler için sağ ol arkadaşlar. Daha video yapmadım ama diyenler olabilir. Çok sağ olun. Çünkü biliyorum parkurun berbat, videoda parkurun berbat oluyor. Ve biraz Allah idare düzeltmeye çalıştım. Uy. Tamam hadi bismillah. Burayı da bitirdiğimizde iyice rahatlarız arkadaşlar. Bu videoda böyle 9 dakika olsun bitireceğim. 5 level yapamayabilirim. Gerçekten çok bayağı bir zorlaşıyor.
Ana, o kadar geldik be. Bir saniye, orada direkt şey yapmadan yapabilir miyim ki? Direkt ne slime block'a değmeden oraya zıplayabilir miyim? Bir saniye. Galiba evet, zıplayabiliriz. Haydi. Hayır lan, nasıl zıplanacak? Huzini mi açsam? Arkadaşlar açardım da. Huzinimi açmadım şimdi. Şaka arkadaşlar, şaka. Huzini falan yok, bakın. Bakın yok. Şaka yaptım. Huzini falan yok gerçekten. Niye açayım ki abi? YouTube kanalı niye Huzini açsın ki, değil mi? Huzini falan. Huzini ne demek diyenler de yoktur artık, değil mi arkadaşlar? Diyenler için de söyleyeyim gari. Neydi? Ha, hack arkadaşlar. Uçabiliyorsun, sprint atabiliyorsun, her şey yapabiliyorsun. İsterseniz tekrardan göstereyim. Bakın Huzini falan yok. Şaka yaptım. Hemen ciddiye almayın. Abi tamam. Arkadaşlar 9 like gelirse hemen bir yeni bir video gelecek. Arkadaşlar şöyle diyeyim ben size. Şöyle diyeyim. Bu videoya 9 like gelirse Perşembe günü de yeni bir video geliyor arkadaşlar. Gelecek. Ladders. Ladders yapsak mı ki? Ya da yapalım mı yapmayalım. Neyse arkadaşlar, biz de buradan sonra gelelim. 9 like da Perşembe günü yeni bir video gelecek arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.